Bir şekilde ben alacağım lan o 500 krediyi. İşte bu be. Hemen açıyorum abi. Çok fazla bekletmeyeceğim artık, kredi ver. Yes be. Yes be. <laughs> Ver oradan bana bir 500 kredi. Ver lan, işte bu be. <laughs> Yani biraz para harcamamız gerekiyor belli ki. Buradaki 100 kredi ve 50. kademedeki efsaneviye kadar direkt 30'ar 30'ar veriyorum abi şu anda. Hayır, ağlayacağım şu anda. Ve bu video böylelikle çöpe gidecek. Bundan 7 ay önce uzaylı olmuştum ve gerçekten de bayağı bir heyecanlı bir video olmuştu. Sizler de çok beğenmiştiniz. Neredeyse 2000 like almış. Ben sizler için inanılmaz fazla itemi biriktirdim. Brawl Pass'im olduğu gibi duruyor. Yetmemiş gibi üzerine Pro Pass'im olduğu gibi duruyor. Ve asıl önemli olan kısım da şu ki benim tüm burada arkadaşlar kayıtlar ödüllerimde olduğu gibi bu video için bekliyor. Bireysel kupa rekoru kırdığım videonun altına da bir yorum olaraktan abi profilin çok güzel anladım ama kayıt puanın maalesef çok da düşük görünüyor diye belirtmişti. Bilmiyor ki ben bu videoyu çekmek için tüm kayıtlarımı bekletiyorum. Bu videonun sonunda hem kayıtlarım da kaça çıktığını hep birlikte göreceğiz. Ben de merak ediyorum bakalım kaç olacak. İşin heyecanını arttırmak adına arkadaşlar tabii ki öncelikle ben şu anda 200 tane kredi aldım. Ama size göstermeyi unuttum. 43.400 puan şu anda benim mevcut puanım. Bunu 50.000 yapmaya çalışacağız. 7.000 krediyi bu videoda toplayamayabiliriz. Tamamen şansa bağlı. Hesap yapmadım. O yüzden heyecanla açmaya başlıyorum. 100 kredi de buradaymış kardeşim. Bunu da hemen hızlı bir şekilde aldım. Bir 100 kredi de buradan. Öncelikle garantileri toplayacağım. Daha sonrasında efsanevi ve buradaki işte ne bileyim ultra star hediyelerini vesaire hepsini açmaya çalışacağım. Yüzer yüzer topluyorum. Bunları kenara koyalım. Bakalım kaç bin tane geriye kalacak. Şu anda neredeyse vay be 45 bini de geçtik. Son 5000 tane kredi ihtiyacımız var arkadaşlar ama maalesef kredilerin sonuna gelmeye başladığımızı düşünüyorum. Bir 200 kredi buradan, bir 100 kredi buradan, bir 200 kredi daha buradan. Kardeşim 46 bini geçtik. Bir 100 kredi daha, 46.400'e ulaştık. Bu arada sizler arkadaşlar bu şöhrette hangi dünyada mısınız, ayda mısınız, neredesiniz veya hiç şöhretiniz yok mu? Yorumlara yazın abi. Yavaştan uzaylı 2 oluyorum. Çok da güzel bir şekilde son kredimi ekledim. 46.600'e kadar sadece Brawl Pass'tekileri toplayarak geldik. Geriye sadece 3000 vesaire kredi gerekiyor. Bakalım bunları ne yapacağım. Arkadaşlar ben bu video için buradaki tüm kayıtları bekletmiştim aslında. Bir yandan da tüm kayıtları toplayalım gelin birlikte isterseniz. Ve kayıt puanımız da artsın. Ödüllerimiz efsanevi star hediyesi vesaire de zaten buradan açarız. Direkt abi patır kütür topluyoruz. Çok güzel bir ses efekti vesaire geliyor lan. Çok hoşuma gitti. Gizemli ver kredi oradan. 200 tane verdi. Abi bizim biraz kredi ihtiyacımız var. Artık arkadaşlar böyle direkt görünen kredi alabileceğimiz bir yer kalmadı. Benim tüm kupa yolunu vesaire de topladım. Buradaki tüm abi ne varsa hepsini alalım içinden. Umarım en azından burada bir 2000 kredi belki götürürüz yani. İhtiyacımız var. Geriye kalanı da artık Pro Pass'te halletmemiz gerekecek ama efsane star hediyesi şu ana kadar açmadık abi. Ödülleri çok da incelemedim açıkçası. Umarım ki vardır abi. Buradan Büyük şov, bir tane daha ünvan geldi. Byron'da savaş kazanmışız. Carl'ın savaşı da geldi. 36.000 arkadaşlar kayıt puanı vardı. Her işte usta özelliği geldi. Bu arada tüm kayıt ödüllerini arkadaşlar geçtiğimiz sezon 155.555 kupa yaparken istemeden de olsa tamamlamış oldum. Çünkü birçok karakteri çok fazla oynadım ve bunun neticesinde gördüğünüz gibi her biriyle 300 savaş neredeyse kazanmışım. Güreşçi ünvanımız da geldi. Emzinkini de aldım. Abicim burada hiç efsanevi star hediyesi yok mu? Vallahi tüm kayıtları topluyoruz arkadaşlar şu anda. Ama pek bir hayırlı bir şey çıkardığımı söyleyemem açıkçası. Şu anda bir ödül daha aldık. Grom ve kayıt seviyemizi atladık. 7. seviye kayıt seviyesine de ulaştık videomuzda. Devam diyelim abi, kullanmayalım onu. Bir tane daha ünvan geldi. Jackie'ninkini de tamamlamaya başlamışız. Jaeyong var burada. Jaeyong'un görevlerini yapmışız bir yandan. Abicim efsanevi star hediyesi var arkadaşlar. Ben gördüm yani. Videodan önce bakmıştım buraya. Videoda açarım demiştim. Burada kanun benim. Ünvanını da aldık. Ünvanları deli gibi açıyoruz şu anda. Leon'unkini de tamamlıyoruz yavaş yavaş. Lili, Lola. Abicim ulan var mı acaba? Gerçekten merak ediyorum şu anda. Ulan efsanevi star hediyesi vardı ya. Ben mi yanılıyorum lan? Neyse dur, birazdan gelecektir arkadaşlar. Bir tane daha ödül aldık. Çok da seri basıyorum. Yabani of of of. Arkadaşlar tüm ünvanları neredeyse silip süpürüyoruz. Bir yandan da ünvan görevi vardı muhtemelen. Onu da tamamlıyoruzdur bir yandan diye tahmin ediyorum. Şu anda 300 gözcü ünvanı da geldi. Vay anana avradını. Rico'nunki de geldi. Mükemmel sevgili. İstediğim kadar artık ünvan değişikliği yapabilirim. Güzel oldu bunlar. Sam'inkini bir yandan tamamlıyoruz. Sen de. Lan ne çok karakterim ben ünvanını açmışım ya. Tamam abi, bunları da açmaya devam edelim. Bu videoda çok seri bir şekilde ilerleyeceğimizi düşünüyordum ama şu ana kadar kredi ekleyemedik sahaya. Sizler umarım ki keyifli alıyorsunuzdur. Şu anda destansı. Oğlum en azından 150 kredi falan çıksın şuradan ya. 200 altın çıktı. Ver oradan güzel bir şey ya. Hocam gizemli parladı. Ver oradan güzel bir ödül. Abicim yapma, 200 tane güç puanı. Ulan yoksa.
Lan yoksa. Lan.
Yoksa videoda patlayacak mıyız? Vallahi hesap yapmadım arkadaşlar. Sadece Brawl Pass'tekileri biliyordum. 3000'e yakın kredi oradan alacaktım. Onun dışındaki neredeyse hiçbir şey hesaplamadım. Sadece efsanevi star hediyesi. 1000 kredi. En kötü 500 kredi. Ver oradan. Hadi ne olursun. Hadi be. 1000 altın ne lan? Evet, kayıtlar vesaire bitti mi? Şaka gibi. Bir tane mi efsane star hediyesi varmış? Ben bu videoya neye güvenerek çıktım o zaman? Tamam, Pro Pass'e geçiyoruz. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Pro Pass'in 5. kademesindeki efsanevi star hediyesini açıyorum. Açamadım. Bug'a mı girdi o? Abi ne olursun kredi versin. Kredi vermezse büyük patlayacağız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım gitti. Allah seni kahretmiyor. Hayır. Abi Sprout'u ne yapayım ben, kostümünü 1000 kredi verir misin oyun bana? Abi şurada gizemli vesaire varsa onları açacağım. Gizemli. En kötü buradan yine bir 500 tane çıkarma ihtimalimiz var. En gizemliden daha önce 1000 kredi bile çıkarmıştım. Umarım güç puanı falan vermezsin. Yapma oğlum, 50 tane. Mücevher ne Supercell. Oğlum oyundaki en dandik itemi çıkardık. 20. kademenin efsanevisi. Hadi bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. İnandım ve açtım diyorum.
Sanırım şans benim yüzüme gülmeyecek. Ve bu video böylelikle <laughs> çöpe gidecek. Siz eğer bu videoyu izliyorsanız arkadaşlar ben allem etmiş kullem etmiş bir şekilde sonuca vardırmışımdır diye tahmin ediyorum ama açmaya da devam ediyorum. Allah Allah yine Allah, 200 güç puanı çıkardık. 35. kademenin efsanevisi. Supercell ne olur bana bir 1000 kredi ver ya, yeter ya. Oğlum ne kadar şanssız olabilirim en fazla. Allah seni kahretmeye. Allah seni kahretmeye. Kim dedi sana bu bastır ver diye ya. Allah'ım ya Rabbim. 40. kademenin efsanevisi. Hemen açıyorum abi. Çok fazla bekletmeyeceğim artık, kredi ver. Yes be! Yes be! <laughs> Vallahi korkmaya başlamıştım kredi çıkmayacak diye. 1000 kredi daha geldi. 47.700 puana kadar ulaştı. Sadece 2300 kredi lazım. Supercell şu videoyu çekmemi nasip et bana ne olursun. <laughs> Ver oradan bir şeyler, ciddiyim bak. Oğlum patlayacağız, videosuz kalacağız yarın. Gizemli 500 kredi. Lan en kötü 200 kredi. Ne olursun oğlum. Hadi oğlum. Hadi ver oradan bir şey. İşte bu be. 150 olsun bizim olsun be. 150 olsun bizim olsun. Başka bir şey demiyorum. Ve 150 kredi daha ekledik. 48.000'e yaklaştık artık. 50. kademenin efsanevisi. Bine çok da istemiyorum. Tamam, zorlamıyorum seni Supercell. 500 ver tamam. 500 okeyiz abi. Bastım gitti. Allah seni kahretmeye. Oğlum şu kostümü çıktığını üzüldüğüme şaşırıyorum ya. Allah'ım ya Rabbim, niye sürekli kostüm veriyor ya bu Supercell bu ara. Arkadaşlar 55. kademenin gizemli star hediyesi. Lan buradan hadi ya, bir 500 kredi lazım abi şu anda. Ver gitsin oradan, kredi ver. Al sana kredi kardeş. Yani bir tane gizemlimiz var. Allah'ım açıyorum. 200 tane güç puanı. 70. kademe. Şu anda buna çok inanıyorum. Totem yapıyorum. Allah'ım. Gerçekten şu anda eğer bu 70. kademeden 1000 kredi çıkarırsam sabit mesaja ilk 1000 like'da, hatta 1000'i geçten 500 like'da doğrudan bir tane Odin Cordelius sabitleyeceğim. Tamam mı? Totem yaptım lan. Bastım gitti. 1000 kredi ver. Bari kredi versene oğlum, 1000 kredi ne? <laughs> Lan oğlum. <laughs> Bir tane efsane bir de kredi çıkardım sadece. Tamam gizemli abi. Vallahi burada arkadaşlar yani yok. Vermek istemiyor Supercell. Beni uzaylı 2 yapmamak için şu an elinden geleni yapıyor. Ulan ben de var ya. Ben de olacağım lan bu videoda. Yapacağım oğlum. Bir şekilde ben alacağım lan o 500 krediyi. İşte bu be. <laughs> Oğlum var ya, gizemli star hediyeleri olmasa patlayacağız. Yemin ederim efsanevilerden bir cacık gelmiyor. 500 kredi daha geldi. 48.352. 1750, 1650 kredi ihtiyacımız var. Şu anda abi 90. kademenin efsanevisini açıyorum. Vereceksin. Biliyorum. Zorla da olsa vereceksin bana oradan 1000 krediye. Bastım gitti. Sinirlenmiyorum. Sakinim. Sakinim. 1000 altın verdi. Hani gerçekten ne varsa gizemli de var. Ne varsa burada var. 750. Hadi ver oradan bir 500 daha. 150 de olur. Ver yeter ki ver lan oğlum. Az bir şey de olsa ver lan. Evet, 99'da efsanevi var. Toplamda arkadaşlar 1650 tane kredi ihtiyacımız var.
Eyvah. Gerçekten eyvah. Çünkü son iki efsanevi star hediyesi. Rabbim ne olur. Oğlum şuradan bir 1000 kredi. Vallahi o 650'ye giderim. Bir yerlerden bulurum ya. Sömürürüm yani. Bir şey yaparım. 1000 kredi ver bana. Ver artık. Yes be. 500 tamam. 500 okeyiz abi. Okey. Okey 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 Supercell. Thank you thank you. <laughs> Vallahi okeyiz abi buna. Ver abi 500'ü. Ver oradan bir 500. Allah seni kahretmeye 1000 altın verdi. Eyvah arkadaşlar. Star hediyesinden efsanevi parladı, bu bir işaret mi? Tam diyecektim ki ver oradan bana bir 500 kredi. Ver lan işte bu be. <laughs> Oğlum sen git o kadar efsanevi at çıkar ama bir tane star hediyesi, dandik star hediyesinden efsanevi parlat, 500 kredi versin Supercell'de. Dibindeyiz. 49.350. 650 kredi ihtiyacımız var. Onu bir yerlerden indireceğiz abi, rahat olun. Öncelikle burada bir mega kutumuz var kardeşim. Umarım bana da yine oradan şanslı bir kredi verir. 10 tamam, bir 10 daha. Ver bir 30 tane. Neyse 30 kredi değildir abi. Yavaş yavaş toplayacağız bir yerlerden. 37'deki kaosu açalım. 2 süper ender. Ver destansı. Destansından kredi mredi bir şeyler çıkar en azından. 30 kredi. Oo güzel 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 topladık. 21'in kaos drop'u şu anda gizemli parladı. Ver oradan. Hop geliyor mu? Kredi mi? Yes mi? <laughs> Çok iyisin. Supercell yapıyorsun bu sporu. Tamam kardeşim, son 500'e giriş yaptık an itibariyle. Onu bir yerlerden bulacağız. İndireceğiz onu, rahat olun. Arkadaşlar küçük hesaplara başladım ben. Vallahi bu star hediyelerinin içerisinden ufak ufak toplayacağız bir şekilde, yapacak bir şey yok. Gizemli ver oradan bir şey lan. Bir anlık heyecanlanmıştım ya. 30 kredi. Süper Ender'den güzel. Vallahi arkadaşlar bu duruma kadar düştük şu anda. Direkt ne varsa topluyorum abi buradan ve çok seri bir şekilde buradaki ödülleri de alacağız. 10 kredi 10 kredidir kardeşim. Bir star hediyesinden 10 kredi kaldı, 400 kredi ihtiyacı. Gizemli. Hop. Lan verir mi lan? Verir mi lan? Bu çileyi burada bitirir mi lan? Hayır ya. Vallahi arkadaşlar 89'u da açtık. Star hediyesi kalmadı. Şaka gibi kalmadı abi. Koca buradaki tüm star hediyelerinden sadece sanırım bir 30 kredi mi çıkardım? Ne çıkardım? Arkadaşlar biz artık yani biraz para harcamamız gerekiyor belli ki. Buradaki 100 kredi ve 50. kademedeki efsaneviye kadar direkt 30'ar 30'ar veriyorum abi şu anda. Hani çok fazla elmas harcamamız <laughs> gerekebilir. Şu anda videonun devamı resmen bu şekilde ilerliyor. Yapacak bir şey yok. Tüm gerekirse yolu açacağız yani, biz alacağız oğlum o uzaylıyı. Supercell beni daha fazla para harcattırma. Ver şuradan efsaneviden. Siz de kurtulun. Ben de kurtulayım. İzleyicimiz de kurtulsun. Şu video burada noktalansın artık. Bastım gitti.
Ananı avradını. Hayır, ağlayacağım şu anda. Çok büyük para gidecek. Beni dünyanın parasını harcatacaksın ya. 360 elmasa kadar harcamamız söz konusu olabilir. Az önce bir hesap yaptım. 49.800 oldu. Mega kutumuz var abi. Şu mega kutuya kadar bir açalım en azından. Belki mega kutunun içerisinden bir şeyler çıkar ya. 200-300 kredi. Ne bileyim çıkar. Umut ediyorum sadece. Çıkmayacağını ben de biliyorum abi. Çıkmayacak biliyorum. Para harcamaya devam edeceğiz. 9 yazdı. 1000 altın verdi. 50 altın. 100 güç. Jeton katlayıcı bilmem ne. Boktan sidikten şeyler abi. 50 altın kredi vermedi. Oğlum kredi vermedi, bir tane kredi vermedi. Ağlamıyorum oğlum. Ben bu videoda yapacağım demedim mi? Allem ederim, kullem ederim. Ben bu videoda bu işi bitiririm demedim mi lan? 200 kredi alıyorum. Ve an itibariyle uzaylı 2 şöhretine ulaşıyorum be. İşte bu be, sonunda lan. Abi çok pahalıya mal oldu ama bu işi burada bitirmiş olduk. Ve haydi dedim. Hemen abi gidiyorum, gösteriyorum. Şu anda an itibariyle 2 krediyle sadece önüne geçtik. Çok da güzel oldu. Biraz maliyetli oldu. 360 kredi yani elmas harcadık. O da bir 450 liraymış. Valla like'larınızı esirgemeyin arkadaşlar. Böyle güzel bir kayıtları topladık. Her yeri topladık. Ama videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay.